Ee, biraz önceki videonun devamı e, arkadaşlar. Dediğim gibi adam her şekilde e, haklı görülüyor, çıkıyor. Yani bir şey iddia edemiyorsunuz, bir şey yapamıyorsunuz. Neyse, ben bu şahıs, amcam olacak şahıs, bu arada annesi vefat etti. Annesi vefat edince cenaze günü ben bu adamı aradım. Dedim ki bana doğruyu söyle, bu işin aslı nedir? Tabii bunları da ses kaydına aldım. Hiç almayan bu adam, yani bugüne kadar mahkemelerde almadım etmedim diyen bu adam, evet ben aldım ama ödedim dedi. Fakat ben bunu ses kaydına aldım, hakimlere dinletmek istedim. E, yasal nedenlerden dolayı e, dinletemedim. Dinletemedim. E, ama bu sefer tabii dinletemeyince de e, bir şeyi ispatlayamadım. Ondan sonrasında tabii ben bu olayın iki, iki bin on altıda bu iş başladı. Ben böyle artık bir durulmaya gittim. Dedim tamam, yani bu dolandırıcılık, savcılık bu işlerde olmayınca bu adamın geri çekildim. Ama bu sefer de içim içimi yiyor tabii. Ben ne yapabilirim, ne yapabilirim? En sonunda konuyu dedim ki ben e, ilamsız icra takibi yapacağım. İlamsız icra takibini de o günkü değerde buradaki, yani İstanbul'daki satılan ev değeri neyse onu baz alaraktan e, şey yapmak istedim. E, icra takibi başlatmak istedim. Fakat şöyle de bir durum vardı. Ev, yani paranın değerine göre de harç masrafları ciddi derecede yukarı çıkıyor. Fakat benim zaten hani hem kiradayım hem zaten muhtaç durumdayım. Bir de kalkıp o kadar parayı ödeyecek gücüm yok. Neyse, ben birilerinden borç aldım. O şekilde değil, biraz daha az bir miktara önce noter belgesi çekip az bir miktara da şeyi başlattım, icrayı. Ama kendisine de dedim, sana dedim bak haciz başlatıyorum, haberin olsun. Kendisi beni kale almadı, etmedi. İşte bir ikinci kez şey yaptım, konuşmaya çalıştım, anlatmaya çalıştım. Yok. E, hatta bu olaylar başlamadan önce de dedim ki bak babamdan bir lira da olsa ver, diyeyim ki babamın hakkı, hani vazgeçeyim. Ama o bana affedersiniz bir köpek muamelesi yapıp onu bile layık görmedi. Zaten oradan biraz daha gurur meselesi yaptım bu işi biraz da. Aradan gel zaman git zaman, sonrasında bu icra takibi falan başladı. Avukata gitti. Ee, avukat işte bu sefer benim çekmiş olduğum teblikatların sahte olduğunu söyledi. Yanlış adres olduğunu söyledi. Kendileri bir adres verdiler ee, sayın hakime. Yalnız bu konuştuklarım da iddia falan değil, belgeleşmiş cümlelerdir. Yani belge olmuştur artık. Ondan sonra bunlar böyle bir yanık su deposunu şeye, hakime e, adres olarak gönderiyorlar. Benim de İçişleri Bakanlığı'ndan aldığım adrese gönderdiğim teblikatları da e, sahte diye adlandırıyorlar. Fakat sahte dedikleri bu benim çekmiş olduğum teblikat adresleri de noterde, kendilerinin anlaşma yaptığı noterdeki amcamla avukatın yapmış olduğu noter belgelerinde de benim teblikata sunduğum adres var. Bakın böyle de bir ciddi çelişki var.
Ama herhalde belgelere bakmıyorlar ki e, böyle bir durum yaptılar. Tabii ki bunu da hakim fark etti. E, sonra dediler ki burası yetki yeri değil, bizim e, Antalya olması gerekiyor. E, hakim de dedi ki ilamsız icralarda yetki yeri aranmaz falan derken ben o davayı kazandım. Bu sefer gittiler konuyu istinafa taşıdılar. İstinaftan Yargıtay'a taşıdılar. Hepsini kazandım. Sonrasında bunlar anladım ki ben bu işleri bilmediğim için bana yıldırma politikası oynuyorlar. E, şeyle, mahkemelerle. Mahkemeleri devletin kapısını kullanıp beni yıldırıp püskürtmeye çalışıyorlar. Neyse ben bu arada tabii yürüyorum, yani devam ediyorum icranın süre gelen işlerini. İşte şeye geldi konu artık. Kıymet takdiri yaptım, onu yaptım, bunu yaptım. Bu arada bu sefer kıymet takdirine de şimdi çok ilginç bir şey anlatıyorum. Bu arada şey avukat e, icra dairesine itiraz ettiği gün amcamın tapusunu üzerine alıyor. Yani kendi müvekkilinin malını üzerine alıyor. Hem de rayiç bedelden alıyor Manavgat Belediyesi'nden. Ondan sonra da şimdi daha komiğini söyleyeceğim. Kıymet takdirini ben başlatıyorum. Kıymet takdirinden bir fiyat geliyor. Fiyata itiraz ediyor. Diyor ki hayır efendim, buranın değeri diyor bir değil diyor, beştir diyor. E, beş diye iddia ettiği bir yere kendisi belediyede bir lira ödeyip alıyor. Neyse orada da kendisi belgeyle bu şeyi e, savunduğu şeyi ve yaptığı şeyi çürütmüş oldu. Bu arada da yaptıkları da ortaya çıktı bir nevi. O davayı da e, ilgilenmediler, etmediler. Baktılar ben geri çekilmiyorum. O davayı da e, kapandı, öyle gitti. Ondan sonra tabii kızı vefat edince kızından buna bir şeyler kaldı. Bu mirasçı sayıldığı için, benim de alacağıma denk gelmediği için bazı şeyler. E, bu sefer de kızından gelen malları e, önce veraset ilamı çıkarıp e, üstüne alıp daha sonra da hemen bir an evvel reddi miras yaptı. Ondan sonra eski karısı geldi. Eski karısı işte bana ağladı, zırladı. İşte e, benim kızım ölmüş, işte senin amcan e, kan parası derdine düşmüş, bilmem ne olmuş. Bunu diyen kadın Antalya'ya gidiyor. Bu adamla birlik oluyor. Aynı avukatı tutuyorlar. Aynı avukatla benimle bu sefer mücadeleye giriyorlar. Bu davaları tutuyorlar. Bana bir dava daha <laughs> açıyorlar. Ee, oradaki çünkü ben e, ölen kızından kalan araçlara haciz koydum. E, arabayı da yedemine çektiler. Hatta çekmediler. Önce onlar bir arabayı bir sakladılar. Sonra arabayı buldu polisler. Bu şeye Maltepe'ye götürdüler. Çektiler oraya. Her neyse oradan da araba çekildi. Ondan sonra bunlar işte bir mahkeme açtı. Bu ölen kızın annesi. Benim eski yengem olacak şahıs, iki yüzlü. E, davayı kaybetti. Ondan sonra bu sefer öyle olmayınca gittiler kızının üzerinden bir dava açtılar. Onu kazandılar. Sonra işte istinafa e, gitti. Onu da kazandılar. Tabii şu an Yargıtay'da ne olacak bilmiyorum.
Bunun dışında bu arada bu e, bunlar birbirleriyle görüşmüyormuş havası veriyorlar fakat şunu kaçırıyorlar. Tüm resmi evraklara baktığınızda biliyorsunuz ki avukatlar girerken vekalet sunmak zorundalar. Sundukları vekalette de kim onlara neyin vekaletini verdiyse zaten resmi delil olarak e, noter belgesi çıkıyor. Kim vermiş? Şimdi bu e, amcamın karısı görüşmediklerini iddia ediyorlar. Çünkü demek ki iyi bir niyetleri yok. Birbirlerinden kopuk yaşıyormuş gibi gösteriyorlar çünkü. Ama bir bakıyorsunuz ki e, avukat bir vekalet veriyor, arkasından yengem çıkıyor. Bir vekalet daha geliyor aynı avukattan, arkasından amcam çıkıyor. E, bu evi üstüne alan avukat, daha doğrusu üstüne alan avukatın karısı, hatta karısı da gerçi bu davalarda avukat gözüküyor. E, kendi yakınları olan İstanbul'da başka bir avukat tutuyorlar. Yani bildiğiniz bir yılan hikayesi gibi. Tabii ben önce Allah sonra kendim işte dediğim gibi mücadele ediyorum. Ondan sonra bunların tabii zaten bir de ekstradan karanlık işleri de var. Yani aklınıza hani ne gelebiliyorsa var yani bunlarda. Yalan var, sahtekarlık var. İşte insanları kandırıp insanların üzerinden evlilik vaadiyle bir takım üstlerindeki eşyaları, paraları, pulları almak var. Ee, kumar var. Zaten ben kumar dediğime göre gerisi anlaşılır. Daha bir şey demeye de gerek yok. Ee, bu söylediğim hiçbir şey bu arada yine söylüyorum söz değildir, iddia değildir. İddiadan çıkmış, somut, belgeleşmiş hamlelerdir. Bu şeyi, videoyu çekerken de e, babamın görülmesini istedim. Çünkü hem yasal suç değil, e, hem de onu tanıyanlar durumu çok iyi anlayacaklardır. E, bu konunun artık bu tarz konu ve konuların da kamuoyunda olmasını, herhangi bir şeyde, en ufak bir şeyde bu insanların e, sorumlu olacağını e, göstermek için e, dediğim gibi zaten hani bu konuda eğer televizyon kanalından da çağrılırsam yarın öbür gün tüm belgeler ortaya çıkacaktır. Zaten bu adamların vergi dairesinde yaptıkları işte yirmi bir yıl adam kira alıyor, devletin vergi dairesinde vergi ödemeden yaşıyor. Her türlü usulsüz, yani ben anlamadım zaten, her türlü usulsüzlük mevcut ama hiç kimse bu adama hiçbir şey yapmıyor. Ne oluyorsa bilmiyorum. Bir kişiden az olmak mı, dağınık dağınık belki de var ama belki de dağınık dağınık diye gözükmüyor. Belki bunlar bir televizyon kanalında toplu hale gelecek. İşte beni e, görüştüğüm bazı teyzeler, onların o binanın, Antalya'daki binanın olduğu yerdeki kişiler, kızım işte başka başka kadınlar, arabalar, işte partiler, bu adam burada iyi işler yapmıyor, biz bu adamı istemiyoruz, defolsun gitsin. E, zaten orada bir kendine alan oluşturmuş bu konuda. Yani onu seven de tabii kendisi gibi olanlar seviyordur.
Ama kendisi gibi olmayan insanlar da zaten istemiyordu onu orada. Herhalde gidişi bir müjde olmuştur onlara. Şimdi de birbirlerini Facebook'tan, Instagram'dan, oradan buradan silip alakamız yok birbirimizle görüntüsü vermek için bir gün önce, halbuki ben hepsini gördüm, hepsinin resimlerini aldım. Onlar bir gün sonra girdiğimde o onda ekli değildi ya da hiçbirinin sayfası yoktu. Düşünün artık, yani yapılan oyunlara bakın. Ee, Valla bu işin arkasında maalesef e, isim vermiyorum. Çünkü avukat var bu işin arkasında. E, biliyorsunuz bu kumar veya kadın ticareti olduğu zaman arkada başka işlerin döndüğünü e, herkes bilir. Yani Yüce Allah'a sığınıyorum ve Allah'a, yani sadece Allah'ın bu durumu aydınlığa çıkarsın ve elimden geleni yapacağım. Yani burada yetim hakkı yenen, yani biz oturmuş devlete, yani ben parçalanıyorum devlete kendimi ispat etmek için. Adam mahkemeye bir belge bile sunmadı. Şahit dedi, şahidi getirmedi, adam haklı çıktı. Yani ben ne diyebilirim? Sayın Cumhurbaşkanımızı da aradım, Adalet Bakanı'nı da aradım. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımıza mektuplar bıraktım kapısına. E, gerekirse de belki e, bir iki ay sonra Ankara'ya Adalet Bakanlığı'nın direkt karşısına da çıkacağım. E, ama ne gerekiyorsa yapacağım ya. Her ne gerekiyorsa yapacağım yani. Bu adam e, ve bu kadar böyle, madem senin malın mülkün değerli, senin kızının malı mülkü değerli de niye kardeşim ben e, kirada sürünüyorum? Benim ihtiyaç sahibi olduğumu, bizim sokaklarda olduğumuzu, yani bize en bilindik insanların sahip çıktığını bile bile bize bunu nasıl yapıyorsun ya? Benim kendi halalarım gelip beni burada Nasrettin Hoca gibi yap et deyip de gittiğimde de biz seni tanımıyoruz, bunu biz sana yap demedik deyip resmen beni tek bıraktılar ya. Hiç mi vicdanınız yok? Ölen sizin abiniz değil miydi ya? Ama bunlar televizyona çıktığında hepsinin açık açık ismi de soy ismi de ortaya çıkacak. Her şey çıkacak. Beklesinler.